Herkese selamlar, herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Bugün sizin için güzel bir trigonometri sorusu seçtim. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle bir paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar ilk olarak ters trigonometrik fonksiyondan bahsedeceğim. Bir fonksiyonun tersini alabilmeniz için fonksiyonun birebir ve örten olması lazım. Birebir ve örten olduğu en küçük aralıkta tanjant x tanjant alfa diyelim eşittir x ise arkadaşlar burada x ile alfanın yerini değiştirdiğiniz zaman trigonometrik fonksiyonun tersini almış olursunuz ve önüne ark gelir. Yani ark tanjant x eşittir alfa olmuş oldu. Burada bunun tersinin de doğru olduğunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Yani alfayı içeri x'i dışarı aldığınız zaman da artık arktan kurtulmuş oluyorsunuz. Direkt tanjant alfa x'e eşit olmuş oluyor. Bir de arkadaşlar argümentin bir açı olduğunu bilmeniz lazım. Ark tanjant x alfa dedik bakın burada. Yani burada açıyı dışarı çıkarıp dışarıdaki sayıyı içeri aldık. Yani buradaki sonucun argüment dediğim, ark dediğim kısım arkadaşlar kesinlikle ne gelecektir? Bir açı gelecektir. Bu önemli bir kavram. İkinci olarak da tanjantın fark formülünden bahsedeceğim. Tanjant alfa eksi beta eşittir arkadaşlar. Tanjant alfa eksi tanjant beta bölü bir artı tanjant alfa çarpı tanjant beta'dır diyebiliriz arkadaşlar. Bu da önemli bir kavramdı. Son olarak da bir fonksiyonun tersiyle bileşkeye soktuğunuz zaman arkadaşlar hemen şöyle yapayım. F bileşke f'in tersinde x dediğimiz zaman f ile f'in tersi birbirini götürecek ve geriye x kalacaktır. Aynı şey trigonometride de geçerli. Yani tanjant içerisinde ark tanjant x dediği zaman burada ark tanjantla tanjant birbirini götürecek ve geriye sadece arkadaşlar x kalacaktır diyebiliriz. Şimdi bu kuralları bilmem bu soruyu çözmem için yeterli olacak. Hemen geçiyorum soruya. Ark tanjant x eksi ark tanjant x eksi bir eşittir ark tanjant dört bölü üç oldu. Ark tanjant x eksi ark tanjant x eksi bir eşittir ark tanjant dört bölü üç denklemini sağlayan x değeri kaçtır demiş. Burada şöyle yapmak istiyorum. Her iki tarafın arkadaşlar tanjantını almak istiyorum. Tanjant içerisinde ark tanjant x eksi ark tanjant x eksi bir eşittir arkadaşlar. Tanjant içerisinde ark tanjant dört bölü üç olmuş oldu. Şimdi şuradaki ark tanjant x'e alfa desem, ark tanjant x eksi bire de beta desem. Buradaki arkadaşlar ark tanjantla tanjant zaten birbirini götürmüş oldu. Buradan da tanjant alfa eksi beta'nın dört bölü üç geldiğini görmüş oldum. Tanjant alfa eksi beta dediğimizi açacak olursak tanjant alfa eksi tanjant beta bölü bir artı tanjant alfa çarpı tanjant beta'dır. O da eşittir dört bölü üç. Peki arkadaşlar biz tanjant alfa yerine ne yazacağız? Ark tanjant x'e alfa demiştim. Hemen şuraya açıyorum onu. Ark tanjant x eşittir alfaydı. Alfayı içeri x'i dışarı alırsanız arkadaşlar tanjant alfa buradan x gelecektir. Aynı mantıkla Arktanjant x eksi bir eşittir betaydı. Beta'yı içeri, x eksi bir dışarı alırsak da tanjant beta eşittir x eksi bir olacaktı. Şimdi bunları getirip burada yerine yazarsam x eksi x eksi bir bölü bir artı x çarpı x eksi bir eşittir dört bölü üç gelmiş oldu. Şu eksi içeri dağıttım. X'ler birbirini götürdü. bir bölü arkadaşlar bir daha düzenliyorum bakın. bir bölü bir artı x'i içeri dağıttım. X kare eksi x eşittir dört bölü üç gelmiş oldu. Arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaparsak üç eşittir dört artı dört x kare eksi dört x oldu. Hepsini bir tarafa toplarsam arkadaşlar dört x kare eksi dört x artı bir eşittir sıfır gelmiş olur ki bu da arkadaşlar iki x eksi birin kare açılımıdır. O da eşittir sıfır oldu. iki x eksi biri sıfır yapan x değeri de ne gelecektir? bir bölü iki gelecektir diyebiliriz. Zaten bizden ne istemişti? X'i istemişti. Güzel bir soruydu. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.